Burada yedinci gecesi gecesi için toplandık, bir araya geldik. Onun için Kur'an-ı Kerimler okuduk ve bir takım tesbihatlar, tekbiratlar getirdik. Annesi, babası, akrabayı, alakatı çeşitli hayırlar yaptılar onun namına ya Rabbi. Bütün okunan Kur'an-ı Kerimleri, yapılan hayır hasenatı dergâh-ı izzetinde evvela ahsen-i kabulle makbul eyle ya Rabbi. Bunlardan hasıl olan sevabı evvela ve bizzat tacı kainat, iki cihan güneşi Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Cümlemizi şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Ve bütün Peygamber Efendilerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Sahabe-i kiram, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, Eyyime müçtehidin mübin, Rızvanullahi Teala aleyhi mecmain Hazretlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bir cümle şühedamızın ve gazilerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Doğu ile batı arasında kalmış, adları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlere de bir Fatiha okuyacak yok mu diye kabirlerinde bekleşen bir cümle ehl imanın da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Buraya uzaktan ve yakından teşrif etmiş olan kardeşlerimizin de her ne kadar ahirete göçmüşler varsa onların da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Özellikle bu gece bir araya gelmemize vesile olan Gökhan kardeşimizin de hasreten ruhuna hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan hepsi emin eyle ya Rabbi. Bizler de onun haliyle hallendiğimizde sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, fikrimizde havf-i yezdan, dillerimizde buyurun o kelime-i münce-i mübarekeyi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i dünyada bizlere rehber eyle, kabirde yoldaş eyle ya Rabbi, kıyamet gününde şefaatçi eyle ya Rabbi, sırat üzerinde nur eyle ya Rabbi, cehenneme karşı da perde eyle ya Rabbi. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle, bizleri cehennemin yakıcı azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizleri kabir azabından, fitnesinden emin eyle. Kabul olunmayan duanın şerrinden emin eyle ya Rabbi. İhtiyarlayıp ele avuca düşmekten, onun bunun eline bakmaktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle ya Rabbi. Bize ve neslimize kötülük yapma hususunda fırsat ve imkan verme ya Rabbi. Bizleri daima hayırlarda, güzel işlerde ya Rabbi bulunmamızı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kötülüklerin peşinden bizleri koşturma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bize göz aydınlığı olacak, vatanına, milletine, dinine faydalı olacak nesiller ihsan eyle ya Rabbi. Memleketimizi ve bir cümle İslam memleketlerini her türlü afetlerden, belalardan, özellikle deprem felaketinden, sel felaketinden muhafaza eyle ya Rabbi. <clears throat> Bayrağımızı gönüllerimizden indirme ya Rabbi. Minarelerimizden ezanımızı dindirtme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizleri burada topladığın gibi kıyamet gününde Habibinin Hamd isimli sancağı altında haşr cem eyle ya Rabbi. Onun Kevser havzundan doya doya içmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. O Kevser havzunun başından uzaklaştırılanlardan eyleme ya Rabbi. O kıyamet gününün dehşetli anında ya Rabbi bizleri kendi hususi gölgende gölgelendir ya Rabbi. Bizleri o günün dehşetinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Hayrun Nasirin, şu anda hastane köşelerinde şifa bekleyen hastalarımız var ya Rabbi. Onlara da şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertleri olan kardeşlerimiz var ya Rabbi. Onların dertlerine devalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçları olan kardeşlerimiz var ya Rabbi. Onların borçlarını ödeme kolaylıkları ihsan eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Muazzama, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp kabul olan dualar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, özellikle Gökhan kardeşimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatihate ma'as salat.